Herkese merhaba. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 26. bölüm setinden kamera arkası ilk görüntüler geldi. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin bu akşam 25. bölümü yayınlanıyor. Bakalım 25. bölüm reytingleri nasıl olacak? Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.